Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle Haziran iki bin yirmi iki'de boğa, yükselen boğalar neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin, yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Ayrıca özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak otuz beş isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. yirmi iki Mayıs Pazar akşamı bir tarot eğitimi başlayacak arkadaşlar. Katılmak isteyenler yine aşağıdaki iletişim numarasından benimle irtibata geçebilir. Ve sevgili yükselen boğalar, dört Haziran'da bir Merkür Retromuz bitiyor. Ve Boğa'dan İkizlere geçişi olacak Haziran ayı içerisinde Merkür'ün bir ve ikinci evinizden bu etkileri alacaksınız. Şimdi birinci ev çok önemli bir ev. Neden? Çünkü sizin genel karakteriniz, bu hayatı nasıl algıladığınız, dışarıdan nasıl algılandığınız, e, genel sağlığınız ve özellikle, e, istek ve arzularınızın ne olduğunu gösteren bir evdir. Şimdi retro burada gerçekleşiyor, son dönemini burada gerçekleştiriyor ve retro burada bitiyor. Ancak bir haftalık bir gölge süreci dediğimiz bizim, e, bir etkiye de sahip olacak. Yani ikizlere geçene kadar aslında o gölgeli tarafı çalışmaya devam edecek. Bu yüzden burada kendi hayatınızdaki istek ve arzularınız, işte aşk olur, iş olur, eğitim olur, aile olur, sağlık olur, bunlarla ilgili sabit fikirleriniz, takıntılı düşünceleriniz devam edebilir. Yanlış anlaşılmalar, işte atıyorum para kaybı, ağzınızdan çıkanı kulağınızın duymaması ya da yanlış da olsa fikrinizi sonuna kadar inatçı bir şekilde savunma noktanız çok ön plana geçebilir. Aman diyeyim, buna dikkat edin birazcık. Ve ikinci evinizde ikizler <coughs> Merkür ikizlere geçtiğinde para kazanmakla ilgili yeni fikirler üretebilirsiniz. Ticaretle alakalı bir şeyleri, e, ön plana çıkarabilirsiniz. Ya da kardeşleriniz, yakın arkadaşlarınızla alakalı, e, para konusunda bir alışverişin içerisinde olabilirsiniz. Ya da, e, yeni eğitimler ya da aldığınız eğitimlerden kazanç sağlamak adına yeni başlangıçlar peşinde koşturabilirsiniz. Burada iki nokta var. Çünkü Merkür yönettiği burca geçtiği için çok güçlü etkiler verir. Hızlı, pratik zekanız, çok güzel orijinal fikirler üretmeniz, zekanızı en üst noktada kullanma fırsatı verir. Burası güzel. Ama çok hızlı ve pratik düşündüğü için ve ikizler yüzeysel bir burçtur. Asla derinlemesine düşünmez. Alması gereken bilgiyi alır, ondan sonra yoluna devam eder. İşte buradaki o maymun iştahlılık, oradaki bu yüzeysel düşünme ve sonunu düşünmeden Kısa vadeli düşünce oluşturmaktan kaynaklı da çok fazla para kaybı da getirebilir. Lütfen buna birazcık dikkat edin. Ve dört Haziran'da Satürn S pozisyonunda olacak ve yirmi üç Ekim'e kadar bir retro gerçekleştirecek. Burada onuncu evinizde, yani anne ya da baba, kariyer, hedefleriniz, sizin üstlerinizle olan ilişkilerinizi ifade eden bir evdir. Toplum önünde en görünür olduğunuz bir evdir onuncu ev. Ve Satürn karmanın lordu, zamanın lordudur, sorumluluklardır, kısıtlamalardır, sınavlarımızdır. Demek ki hedefleriniz, kariyeriniz, anne ya da baba ile olan ilişkilerinizde size burada eksik kalan, biraz rahatsızım kusura bakmayın, eksik kalan, yanlış kalan, yarım bıraktığınız, sorumluluk almaktan kaçtığınız konular ne ise bu konularda tekrar geçmiş sınavlarınızı ön plana çıkaracak demektir. Ve burada akıllı davrananlar, bakın açık açık söylüyorum, bu konuda akıllı davranan arkadaşlar farkındalık oluşturup sorunları etik ve ahlak kurallarıyla çözüm yoluna giden arkadaşlar yirmi üç Ekim'de Satürn Retro'dan çıktığı dönemde ödülünü fazlasıyla alarak devam eder. Ama bunun farkında olmadan yine aynı hani e, aynı döngüyü hamster gibi durduğu yerde dönüp dolaşan arkadaşlar ise bir farkındalık oluşturmadan karşısına gelen eski sorunların üzerinden geçmeyen arkadaşlarsa hakikaten bunu bir daha, bir daha, bir daha karşısına getirecektir Satürn. O nedenle lütfen bu süreçte yirmi üç Ekim'e kadar olan süreçte hedefleriniz, kariyeriniz, sizin üstünüzde olan, rehber olarak gördüğünüz ya da sizden daha güçlü önemsediğiniz insanlarla olan ilişkilerinizdeki yanlışlar, eksikler, zayıf olan şeyler neyse bunlarla bir yüzleşin. Anne babanızla ilgili yüzleşin. Toplum önündeki imajınız, yani en görünür olduğunuz alandır onuncu ev çünkü. Burada siz neredesiniz? Olman gereken yer neresi aslında? İşte bunlarla yüzleşirseniz, bu farkındalığı oluşturursanız da çok büyük fırsat gelecek. Ve on dört Haziran'da bir yay dolunayı sekizinci ev. sekizinci ev krizler evidir, bir dönüşüm evidir. Eşten gelen parayı, mirasları da temsil eder. E burada yay dolunayı var. Şimdi burada dikkat edilmesi gereken bir şey var. Neden? Çünkü sekizinci ev aynı zamanda cinsellik evidir ve Ras Algol'de cinsel sapkınlıklar verir ve bayağı etkili bir dolunay olacak gibi görünüyor. Demek ki içinizdeki arzu ve etkiler ya da sizin geçmişinizde yaşamış olduğunuz bir travma, cinsel travma varsa bunları dönüştürmek, bunların adaletini almak için daha böyle her şeyin gün yüzüne çıkacağı çok önemli bir süreci yaşayacaksınız. İnançlarınızla, spiritüel alanda, özellikle sezgileriniz bu dönemde İnanılmaz güçlü olacak, bilginiz olsun. Çünkü Ras Algol aynı zamanda ruhsal ve spiritüel alanda şans veren bir e, sabit yıldızdır. Ve Dolunay çok güçlü bir etki verir. sekizinci evde ölüm ötesi konular, bilinmeyene olan merakı söyler. Burada spiritüel alanda yeni eğitimlere başlayabilirsiniz. Kendi, kendi içinizdeki yetenekleri keşfetmek için de önemlidir. Ve yirmi bir Haziran'da Güneş Yengeç Burcu'na geçiyor ve üçüncü evinizde. Demek ki kardeşler, yakın arkadaşlarla daha iyi iletişim kurabilme, kendinizi daha güzel gösterebilme, sosyal medyada daha görünür olma, daha sevecen, daha iyimser yaklaşacaksınız. Ticaretle uğraştığınız, özellikle ortaklıklarınız ya da anlaşmalar yapmanız gerekiyorsa daha iyi niyetli olacaksınız, daha uyumlu olacağınız bir sürece de giriyorsunuz. Ve Venüs İkizler yirmi dört Haziran para evinizde. Bakın para eviniz çok çalışıyor, haberiniz olsun. Çünkü Merkür de oraya geçiyor, e, Venüs de oraya geçiyor. Diyor ki size para kazanmak için yeni şans, yeni fırsatlar gelecek. Ama çok büyük paralar değil. Yüz, e, ikizler yüzeysel olduğu için küçük küçük paralar elinize bereketlenecek, haberiniz olsun. Bunu doğru kullanın. Ama Venüs çok da güzel para harcatır arkadaşlar. Buna da birazcık dikkat etmeniz gerekiyor. Yani Venüs çünkü tamam şans kısmettir ama güzellik bilinci, estetik anlayışı, aristokrat o e, tavrı da vardır terazi Venüs'ünün. O yüzden burada ikizlerde olsa da o alt benlikte bu çalışacağı için size arkadaş kardeş ilişkilerinizde çok para da harcatabilir. Buna da birazcık dikkat edelim. Ve yirmi dokuz Haziran'da Yengeç yeni ayı var. Demek ki burada üçüncü evinizde gerçekleşecek. Kardeşlerinizle ilgili bir eğitime başlayabilirsiniz. Çünkü bir başlatma enerjisi var. Kardeşlerinizle, yakın arkadaşlarınızla ilgili bir durumları başlatabilirsiniz. İlişkilerinizi yenilemek, onları daha böyle oradaki aidiyet duygunuzu geliştirmek isteyebilirsiniz. Yeni bir eğitime başlayıp gerçekten sizin için çok önemli ve ruhsal yapınızı çözümleyecek önemli bir etkinin içerisine girebilirsiniz. Yeni bir ticarete başlayacaksanız daha böyle size ait olduğunu, daha huzurlu olduğunuzu, duygularınızın tatmin olduğu bir işe de girebilirsiniz. Ya da sizi gerçekten oh be işte iyi ki buradayım diyebilecek gruplarla iletişime de çok fazla geçebilirsiniz. Sosyal medyada özellikle bu grup bilincini orada oluşturabilirsiniz. Bunu da söyleyeyim. Evet, bu ay, bu ay Haziran'da Boğa burcunun genel etkileri bu olacak. Tabii ki haritanızda aldığı açılarda çok önemli. İyicil bir etkiden bahsettiğimiz noktada siz kötü bir etki alıyorsanız, haritada zorlu bir açı alıyorsanız evet bu da olabilir. Bunun en iyisi de bir danışmanlık alarak netleştirmektir. Ama biz gördüğümüz kadarıyla Haziran ayında yükselen boğalar bunlarla karşı karşıya kalacak. Bu konuların üstünde daha çok duracak. Evet, Temmuz ayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.